İstanbul'da Ramazan etkinliklerinin adreslerinden biri de Sancaktepe. Asırlık lezzetler ve el sanatlarının yer aldığı etkinlik alanında büyükler geçmişe yolculuk yaparken çocuklar da gönüllerince eğlenme imkanı buluyor.
Ramazanınız hayırlı ola.
Hem asırlık lezzetler hem de el sanatları. Hepsi bu çarşıda toplandı. İstanbullular Ramazan'ın nostaljisini burada yaşadı.
Çok güzel bir yer burası. Çok güzel düşünmüşler.
Zaten çoluk çocuk hepimiz eğleniyoruz.
El sanatları var, yemekler var, geleneksel yemekler var.
Çocuklar için de daha Ramazan'ı yaşamaları için bir fırsat oldu.
Bir Ramazan ayına daha kavuştuğumuz bugünlerde Ramazan ayının manevi güzelliklerinin yanında hayatımıza kattığı tüm güzellikler Sancaktepe'de devam ettiriliyor.
Her akşam istiyorlar burayı. Buraya gelmeden uyumuyorlar.
Ramazan için çok anlamlı olmuş.
Sancaktepe Belediyesi'nin düzenlediği etkinlikte Ramazan ayında hafızalarımızda yer edinen Ramazan etkinlikleri sürdürülüyor. Ramazan dede çocuklara bilmeceler sorup hikayeler anlatıyor. Günün sonundaysa onlara hediyeler veriyor.
Ne güzel Ramazan dedenin çadırını doldurdunuz böyle.
Böyle değişik konuşuyor, çok tatlı oluyor. Masal anlatıyor, bilmeceler soruyor. Çok tatlı birisi.
Bir tarafta doğrucu Karagöz, diğer tarafta kibar ve bilgili Hacivat. Eski Ramazanların vazgeçilmez eğlencesi çocuklarla buluştu.
Anlaşıldı. Hacivat'ın canı eğlence ister.
Çocuklar düzenlenen etkinliklerle eğlenceye doydu. Yetişkinlerse geçmişe yolculuk yaptı.
Eski oyuncaklar var, nostaljik. Onlardan aldık buraya.
Etkinlikler Ramazan ayı boyunca sürecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.